Klinik psikolog olunca tabii insanlar sizin üzülmediğinizi düşünüyorlar ama biz de üzülüyoruz, öfkelenebiliyoruz, strese giriyoruz. Bunun gibi birçok duyguyu yaşıyoruz. Fakat önemli olan burada bu duyguları belli bir düzeyde tutmak. Yani stres yaşıyorsak bunu onlar da yaşamıyoruz. Yani çok yüksek derecelerde yaşamıyoruz ama yaşasak da bunu kontrol altına almaya çalışıyoruz. Çünkü stres gerekli bir duygu aslında ya da öfke gerekli bir duygu zaman zaman. Yani hani hiçbir zaman hiçbir duygu işlevselsizdir diyemeyiz açıkçası. Bu yüzden her duyguya ihtiyacımız var. Ve tabii klinik psikolog olduğumuz için duyguları çok iyi tanıyabiliyoruz. Tanıdığımız duygular aslında bize kendimizi tanıtıyor ve ne istediğimizi bilebiliyoruz. Dolayısıyla bir günü aslında ne istediğimizi bilerek yaşıyoruz. Ve kendi isteklerimize kulak verdiğimizden dolayı daha huzurlu, daha mutlu, daha rahat hissediyoruz kendimizi. Ama spesifik olarak tabii ki herkesin bir gün içerisinde yaptığı faaliyetler farklıdır. Ben de bir günümü örnek verecek olursam genellikle terapilere saat on ikide başlıyorum. Akşam sekizde sonlandırıyorum. O süre zarfı içerisinde zaten terapi uyguluyorum. Terapi aralarında böyle birkaç hani çay, kahve gibi kendimi rahatlatacak e, faaliyetlere yöneliyorum. Ama öncesinde mesela sabahında, sabah kalktığımda mutlaka sporumu yapmaya çalışıyorum. Kendimi dinç tutacak aktiviteleri yapmaya çalışıyorum. Düzenli beslenmeye çalışıyorum, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ve böyle sabah hani kendimi rahatlatacak meditasyon vari şeyler yapıyorum aslında. Tabii böyle huzur bulmaya, rahatlamaya gibi aktiviteler yapıyorum ama aslında kendimi güne hazırlıyorum. Akşamları da tabii birazcık yorulduğum için tabii gün içerisindeki tempo biraz yorabiliyor. Özellikle kitap okumayı akşama saklıyorum. Böyle daha e, hareket etmeyeceğim aktiviteleri yapmaya çalışıyorum. Yani aslında baktığınızda çok rutin bir hayat. Tabii şu da çok önemli. Eve gittiğinizde evdeki ortamın huzurlu olması da çok önemli. Şimdi hani mesela eve gidiyorum, eşimle beraber deşarj oluyorum mesela. İletişim kuruyoruz. Bir arkadaş sohbeti gibi de oluyor tabii ki. Bir eş sohbeti gibi de oluyor. Ama her şey oluyor eşiniz yani. O yüzden evdeki huzur da çok önemli. Yani gün boyunca çalışıyorsunuz. Gün boyunca başka meslekler de yapıyor olabilirsiniz. Yani hani ama akşam eve geldiğinizde rahatlatabilecek, huzur bulabileceğiniz bir ortam lazım. Herkesin bu farklıdır. Bazısı der ki ben dizi izliyorum, rahatlıyorum tabii ki. Ben oyun oynuyorum, rahatlıyorum tabii ki ama ben de kendimi rahatlatacak aktiviteleri bulunuyorum. Çünkü hepimizin kendimize zaman ayırması, deşarj olmamız gibi faaliyetleri gerçekleştirmemiz gerekiyor aslında.